Kafa Dengi devam ediyor. Kafa Dengi'nde Grup Yorum konuğumuz İHA'dan sevgili Murat Yılmaz konuğumuz. Grup Yorum 25. yıl büyük bir konserle selamlayacak. Ne yapacaksınız inan? Biraz onu konuşalım.
Biraz da nasıl ulaşılacak, onlara dair detaylar.
Hı hı.
Evet, yani biraz meseleyi açalım.
Aha.
Çünkü onunla ilgili bir sürü insan bir sürü şey söylüyor.
Evet. En özetle söyleyelim. Yani sahnede bir kere stadın tamamını alıyoruz. Yani saha içi ve bütün tribünler dahil olmak üzere sadece bizim sahnemizin arkasında kalan tribünü almayacağız. Onun dışındaki tüm tribünler ve tüm saha içi yaklaşık 40 bin kişi bir hedefle yapıyoruz bu konseri. Konserde sahnede bizim dışımızda, yani yorumun dışında bizim öğrencilerimizden oluşan Grup Yorum korosu olacak.
Öyle mi?
Onlarla beraber işte yaklaşık 21 kişiyiz. Bu ekibin dışında bir senfoni orkestrası olacak 65 kişilik. Yani yaklaşık 85-90 kişilik sabit bir ekip var sahnede çalan. Yani konser şarkılarımız, herkesin bildiği şarkılarımız. Yani 25 yılın ilk gününden bugüne kadar değişik kesitlerini sunacağımız bir konser olacak. Bunu işte yani alışık olduk tarzın dışında senfonik bir biçimde düzenledik. İlk defa bu kadar büyük bir orkestrayla.
Müzik kalitesi de böylece yükselecek. Aynı bestenin müzik.
Evet, müzikal bir şölen de olacak aynı zamanda orada. Bu yanıyla bu şarkılarımızın işte bazılarını video görüntüleriyle destekliyoruz. O anlatımı güçlendirmeye dönük bazı şeylerimiz olacak. Bazı sahne gösterileri olacak, dans gösterileri olacak eşlik eden. Bunun dışında çeşitli müzisyen dostlarımız yer alacaklar. Yani yorumla dayanışma içerisinde olmuş, gelip yorum albümüne konuk sanatçı olarak bir şarkı okumuş ya da bir koroda yer almış çeşitli dostlarımız da orada sahne alarak ya bir tane şarkı okuyacaklar ya koroya dahil olacaklar. Bu anlamda da böyle bir hareketli olacak sahnenin. Yani örneğin Suavi gelip bir şarkı söyleyecek, Nejat Yavaşoğulları bir şarkı söyleyecek, Yasemin Göksu bir şarkı söyleyecek, Tuncel Kurtiz bir şiir okuyacak. Bunun dışında büyük bir koro oluşturmuştuk biz son albümümüzde. Sanatçı dostlarımıza bir çağrı yaparak Defol Amerika isimli bir şarkımız vardı. O şarkıyı bu ülkenin işte bütün sanatçıları beraber okuyalım, ortak tepkimiz olsun diye bir çağrı yapmıştık. 70 kişiden olumlu tepki gelmişti.
Çok iyi, olağanüstü bir şey.
Onların evet onu ve başka belki bir şarkıyı daha yine beraber okuyacağız öyle bir koroyla.
Defol Amerika.
Bu anlamda yani sahnesi böyle oldukça güçlü, hareketli olan.
Bir de şey de var.
Uzun da bir gece olacak anlaşılan yani.
<laughs> 2,5-3 saat diye tahmin ediyoruz yaklaşık.
<laughs> Evet. 3 saat en az.
Olağanüstü.
Bir de bir başka boyutu, yani 25 yıllık tarihin ilk yapı taşlarından bahsetmiştik ya, işte Ruhi Sular, Mahsuniler gibi.
En az.
Onları da anacağımız, yad edeceğimiz bir konser olacak. Yine bu kişilerden birisi Ruhi Su, bizim açımızdan yani çok örnek aldığımız isimlerden bir tanesi. Onu anma noktasında da Ruhi Su Dostlar Korosu da yer alacak. Şu anda tam kesinleşmemekle birlikte belki yurt dışından, değişik ülkelerden sanatçı
Sanatçı dostlarımız.
Bu vesileyle vakfı kapatılmak durumunda kaldı.
dostlarımız da olacak.
Belki yeniden ihya edilmesi için bu da önemli bir fırsat ya da vesile olur diyelim.
Evet.
Ruhi Su Vakfı Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya.
Mutlaka ismi yaşatılması gereken çok çok önemli bir isim.
Evet.
Ayrıca İnönü Stadı tercihi de çok yerinde olmuş. Yani Grup Yorum başka bir statta olsa olmazmış zaten.
Beşiktaşlı
Yani olmazdı çünkü stadın yeri iyi bir yerde. <laughs> Taksim'de, evet, İstanbul'un meydanında.
Ruhla ilgili söylüyorum inan yani ruhu itibariyle söylüyorum.
<laughs> Yok
Yani coğrafi durumu.
Yani
ben daha çok coğrafi noktasındayım. Şimdi ulaşım çok kolay oluyor. Doğru bu anlamda.
karşı bir tek Grup Yorum'a karşı değil.
değil yani, evet hakikaten orada çok kişi olmak isterdi ama İnönü yorum için doğru bir mekan yani.
Evet. Hı hı. Ya o konuda şöyle bir şeyimiz var işin gerçeği. Şimdi gerçekten bu konserle beraber çıta çok yükseliyor. Bizim nezdimizde çok yükseliyor. Yani başka bir boyuta geliyor iş. Çünkü hiçbir stadyum konserimiz yok bizim. Aslında çıta belki de Türkiye konser açısından da bir başka bir boyuta gelecek. Çünkü Türkiye'de de bir stadyum konseri yok biletli anlamda. Türkiye'li sanatçıların verdiği böyle bir İnönü Stadyum konseri yok. Bazı promosyon konserleri var halka açık. Ya da yabancı şeyler var. Biz de bu anlamda da böyle bir cesaret edilmedi. Bizim de böyle hep aslında ürkerek yaklaştığımız bir şey oldu. Ancak işte çeşitli şeylerle yani Harbiyelerin artık belli bir sene sonra zaten yetmiyordu. Yani nasıl bir yerde olabilir gibi. Bu anlamda da aslında böyle bizim de aslında birçok noktada ilk defa karşılaşacağımız şeyler olacak. Biz de yani bilmediğimiz şeyler var. Sorusunun tam cevabını bilmediğimiz noktalar var.
Olsun.
Ama
Grup Yorum geleneği hep bu tür şeyleri öğrenerek, aşarak bugünlere geldi. Bu da önemli bir şey, fırsat olabilir o anlamda.
bir de tam bu noktada şeyi de ifade etmek gerekir. Yani <clears throat> Grup Yorum aslında çok daha büyük bir ailenin bir anlamda orada sahnedeki sureti diyebiliriz.
Evet.
Ve o büyük ailenin şu anda yaptığı bir organizasyon. Sadece yorumcular bu işin şeyinde yok. Belki de yüzlerce kişi bu konserin organize edilmesinde canla başla ve büyük gönüllülükle çalışıyorlar. Yani gerek işte el ilanı,
Bir kısmına ben de tanığım. Teşekkür ederim bu arada o emeğini esirgemeyenlere, katkılarını esirgemeyenlere.
Siz de o arada emeğini esirgemeyenlerden birisiniz. Biz de size teşekkür ederiz.
Estağfurullah, yok benimki görev, ama görev olmayan arkadaşlar da katkı sundular. En büyük pay tabii ki o bahsettiğim büyük ruhla işin içine giren sahadaki arkadaşlarımız. Hepsine buradan selam edelim.
Hı hı, çok teşekkür ederiz. Bir şey daha eklemek istiyoruz. <laughs> İzniniz olursa çok konuşunca şey oluyor böyle ama.
Estağfurullah.
Yani stadyumda olmasının, yani İnönü'de değil de herhangi bir şekilde stadyumda olmasının şöyle bir anlamı daha da var ayrıca. Yani
İnancım İnönü'yü hafife almazsak ya. İnönü Stadyumunda diyelim biz yine.
yok yok estağfurullah. Şey değil. Stadyum meselesinin kendisi var aslında. Onun taşıdığı böyle bir kültürde var, bir anlam da var. Yani stadyumlar bugüne kadar ne için kullanıldı? Yani stadyumu işte atıyorum Franco kurdu. Yani İspanyol faşizminde insanların uyutulmasının aracıydı örneğin stadyumlar. İşte 100 bin kişilik bir beşik kurdum dedi o zaman bir şey yaptığı zaman.
Ayrıca büyük tutuklamaların cunta tarihinde
Yerleri oldu. Victor Jara'lar oralarda biliyorsunuz
Evet, evet.
elleri kesildi.
katledildiler. Bu anlamda özel bir tarihsel anlamı olan yerler. Burada da Bütün bunu tam tersine çeviren bir uyanışın, umutların yeniden tazelenmesinin, o anlamda sosyalizm coşkusunun daha da arttırılmasının bir mekanı olacak bu anlamda. Bu açıdan da özel bir, ayrı bir...
Bizim açımızdan da şöyle bir değeri var. Yorumun o direniş türküleri İnönü Stadı'nda söylenmeye başlayınca ben önümüzdeki sezondan acayip umutlu gireceğim. <laughs> Ruh bir şekilde orada devam edecek diye. Yorumun ruhu burada diye. <laughs> Benim açımdan da var. Biz artık Beşiktaş taraftarının böyle totem tarafı vardır Sırrı abi, onu söyleyeyim ya her şeyden. <laughs>
Şimdi gelecek sene Beşiktaş şampiyon olursa yoruma bağlayacaklar.
Direkt yorum her sene orada. Her sene İnönü'de yorumun kesinlikle o zaman mecburen olacak abi.
Ondan sonra her ders herhalde başka bir stadyum bizi çağırabilir.
Biraz işimiz totemlere kaldı diyorsun o zaman.
<laughs> Yok o kadar da şey değil yani.
Belki konserde Filistin'le ilgili bir şeyler de yapılabilir diye düşünüyorum.
Direkt İHH şeyi damarı.
Yani tabii direkt hemen damardan girmiş olalım.
<laughs>
Yani ben ne bileyim, yani birkaç parçayı Filistin'e ithaf etmenin dışında belki daha farklı eyleme yönelik şeyler de orada söylenebilir. Belki birkaç cümle bile orada insanları daha hassas olmaya, bu konulara daha duyarlı olmaya şey yapabilir, itebilir.
Yorumun da böyle bir misyon oldu zaten.
Şimdi biraz önce şey söylediler de.
Ya bu ülkede ya başörtüsü sorunu oldu. Yorum cümlesiz bırakmadı.
Evet, evet.
Cezaevlerinde işkenceler, hayata dönüş operasyonları, adı
Katliamlar.
Hasta tutsaklar.
altındaki katliamlar, açlık grevleri, aklımıza doğal bir takım afetlerden, yorumun her şeyde bir sözü oldu aslında.
Evet. Evet.
Evet aynen.
Yani bu ülkenin bu anlamda çok önemli bir tarafında duruyor yani.
Konserlerini de aslında bir anlamda böyle kullandı diyebilir.
Evet.
Yani şarkılarının dışında her konserde mutlaka o dönem içerisinde, o süreç içerisindeki siyasal ortamda mutlaka konuşulan, dile getirilen noktalardan birisi oldu.
Bir Arapça sanki repertuarınızda vardı bu şey.
Ki
Bu sürpriz mi? Ben sürprizi mi
Hı-hı.
Sürprize bozdun mu?
deşifre?
Yani değişik dillerde şarkılar var. Onlardan biri Arapça olacak tabii. Yani şu doğru. Yani biz mesela repertuarımızı belirlerken hani sabit bir repertuar olmuyor sürekli söylediğimiz. Mutlaka gündemi de içine alan şarkılar oluyor. Yani bazen bir süreçte işte atıyorum böyle bir maden ocağında bir göçük oluyor. Daha doğrusu başka da işte bir katliam oluyor yani. Dolayısıyla hemen orada Madenciler şarkısı üzerinden o konunun kendisi doğrudan gündemlerimizden bir tanesi olabiliyor. Bir süre devam ediyor. Gündemden çıkınca şarkı da repertuardan çıkabiliyor. Başka bir gündemle beraber başka bir şarkı gelebiliyor. Bu anlamda işte Filistin ya da Irak olabilir bu.
<laughs> Evet.
Ya da ne bileyim başka bir ülke olabilir. Latin Amerika'da yaşanan bir sorun olabilir. Ya da ülkemizde işte deprem olabilir gibi çeşitli biçimlerde bu şey var. Bu konserde dediğiniz gibi gündeme dönük şeylerimiz zaten tasarladığımız konulardan bir tanesi olacak.
Çok güzel olur bence, anlamlı olur. Çok anlamlı olur.
Zaten Haziran'da ölmek zor.
Filistin zaten vardı gündeminde.
Bir de üstüne böyle bir şeyle.
Evet.
Biz şimdi programı biraz da yine bir yorum şarkısıyla bitireceğiz.
Söylemek istediğiniz bu an. Kaç dakikamız var arkadaşlar? Böyle bir yorum şarkısına vakit bırakalım da o şey olmasın, güme gitmesin yani.
Söz olacak mı bundan sonra?
Murat'cığım sen en azından söyleyeceğini öyle bitirelim.
Söyleyeyim mi şimdi? <laughs>
Söyle evet.
Yarın bir miting var Filistin'le ilgili. Bunu hatırlatmak istiyorum.
Çağlayan Meydanı'nda saat 16'da.
Çağlayan Meydanı'nda saat 16'da tüm kardeşlerimizi, izleyenlerimizi oraya davet edelim.
Eyvallah.
Herkes Filistin'le ilgili fiili olarak da kendini göstersin. Gerçekten gündem sıcak. İnşallah Filistin, tabii duralım.
Meselenin arkasında duralım yani bir şekilde, evet.
Evet.
Önemli olan bir şey.
Hı hı.
İnan ve Selman, sizin de söylemek istediğiniz son şeyler varsa onları alalım.
Hı hı.
Sonra zaten sizin şarkılarınızla veda edeceğiz.
Tamam. Yani evet, biz de konserimizi böyle yoğun bir gündemin tam ortasında yapacağız. Ama bu konseri ne zaman yapsaydık bir başka bir yoğun gündemin ortasında olacaktı. Böyle bir ülkedeyiz.
Evet.
Sürekli yeni yeni gündemlerle bu anlamda dolu olan bir ülkedeyiz. Biz burada bütün bu sürece dair düşüncelerimizi de işte 25 yıllık tüm birikimlerimizle beraber bu konserde bütün insanlarımızla beraber, bütün dinleyicilerimizle beraber böyle büyük, coşkulu, güzel bir gece, unutamayacağımız bir gece yaşayalım istiyoruz. Bu anlamda o...
Biz de bütün izleyicilerimizi yorum konserine davet edelim. Biz de orada olalım inşallah. Bu emeği en azından karşılıksız bırakmayalım. Çünkü hepimizin hayatının bir yerinde yorumun da emeği, hakkı var üzerimizde diyelim yani.
Hangi şarkı?
Hangi son artık iki şarkıdan birini
Ben seçeyim.
Bunu da Murat'a bu seçimi
seçeceğiz.
Öyle mi?
yaptıralım.
Tamam.
Hangisi abi?
Murat'cığım, ya Gel ki Şafaklar Tutuşsun ya da Ben Senem Olsun.
Seçenekleri söyleyin. Gel ki şafaklar tutuşsun.
Hayır.
Peki, Gel ki Şafaklar.
Söylemesi bir türlü söyletemedi sonra.
Ben Serap olsun bir türlü söylemem.
Bir türlü söyledim. <laughs> Peki.
Verin bana, ben yanımda götüreceğim. <laughs>
Kafa Dengi bugünlük de bu kadar. Bir grup yorum şarkısıyla veda ediyoruz. 12 Haziran'da İnönü'nde bekliyoruz. Allah'a ısmarladık hepinize.
Teşekkür ederiz geldiğiniz
Biz çok
Biz teşekkür ederiz.
için.
teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ederiz.